Arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Damla?
Evet, hayır oynuyoruz. Hiç uzatmadan videoyu geç.
Arkadaşlar hemen anlatalım. Şimdi bir kişi buraya bir şey koyuyor. Biz de evet derş koşuyu alıyoruz. Hayır derş koşuyu alamıyoruz. Bu iyi de olabilir, kötü de olabilir. O zaman videoya geçelim.
Geçelim.
Gibi arkadaşlar şimdi ben kutunun içine bir şey koyuyorum. Şöyle. Hadi bakalım gidelim. Ver anne.
Tamam. Çekebilirsin. Çek burayı çekeyim.
Hah, ver ver. Bakın çok güzel bence. Tamam. Daha arkandan getiriyorum çünkü.
Getir kutuyu açayım mı?
Hayır, evet aç. Koyarım, bekle.
Ağır bir şey sanki ya.
Tam <laughs> öldürebilirsin.
Atabilir miyim? Şey ama şöyle şey çok büyük olduğunu ölçebilir miyim şöyle?
Hayır.
Kaldırabilir miyim?
Evet mi, hayır mı? Hadi. Hadi.
Evet diyorum.
Dım, dım.
Bakalım ne? Portakal. Ay, portakal çok severim.
Portakal.
Yemek zorundayım değil mi?
Evet.
Çeksene kutuyu.
Sen oyuna öyle devam et bence. Bir tane alayım mı ya?
Allah.
Ama ben çok sevmiyorum.
Yok.
Vermeyeceğim, al. Ekşi zaten. Dur ya, yesim geldi. Hadi Damla git hadi. Bundan sonra yersin. Bakalım.
Anne mi soydu bunları?
Evet. Ya ver bunu hemen.
Al al.
Hadi kız. Bay bay.
Beğenmezsen yeme, bir şey olmaz. Ben de soğutalım.
Ah.
Ver videoyu bana. Bakalım arkanı dön.
Bak böyle kalın. Getirici anne abla arkanı döndü.
Çok merak ettim. Evet mi dedi Damla, hayır mı?
Evet dedi.
Anne video açık.
İyi olsun. Nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim.
Çok beğen anne.
<laughs> Değil mi?
Annem dedi ama Damla beğenir diye.
Evet. E Damlacığım, şimdi nereye gidiyorsun?
Bana bir şey getirmeye.
Şimdi şey bana ablama ne almaya gidiyorum.
Hayır Damla getirmiyor.
Ha. Ee, bakalım ne alabilirim. Arkadaşlar şu an annem yapıyor. Bakalım. Çok güzel elmalarımız var.
Ha?
Arkadaşlar, sen annem hazırladı. Şöyle. Getiriyorum. Getiriyorum. Ama kutuyu aç. Arkadan kutuyu aç. Ama kutu öyle mi açılır ya?
Tamam kalktım.
Bekle.
Hadi ya geldim.
Evet. Evet mi? Hayır mı?
Ben evet diyorum.
Tamam, bekle, son karar mı?
Evet.
Tamam. El ablam elmaya bayılır. Kız bana, bana da bir tane var. Orada kutur kutur yiyor.
Annem sana dedi ki Damla artık iyi bir şey getirmek yok dedi. Ben de oradan anladım.
Ha.
İyi bir şey olduğunu. <laughs> Geri gidelim. Neyse ben getiriyorum artık.
Tamam, ufaktan bir şey almayalım bir daha.
Tamam. Ah. Hadi otur bakalım.
Başka bir şey çekiyorsanız çekin ama oraya gelmeyin.
Tamam anne. Arkanı dön. Arkanı dön.
Ben de sıramda.
Nereye gideceğimi görüyorsun.
Tam dönüyorum. Şimdi önüme dönüyorum.
Dönme.
Portakalımı alacağım.
Aa. Geliyorum.
Bekle. Ya. Yiyememişsinizdir ha.
Geliyorum.
Gel.
Bakma.
Koyuyor musun?
Hayır.
Koyuyor musun?
Evet, peki bakma.
Ne o kadar sert olabilir ki? Ay o kadar sert olabilir ki.
Bakma.
<coughs>
Hayır.
Çok ağır bu. Ne olabilir orada? Ee, hayır diyorum.
Açma.
Hayır dedim, bakalım ne çıkacak.
Çok pişman olacaksın.
Hayır ama ben su içecektim ya. Su içeceğim.
Bırak onu.
Aa.
Ah. Ah.
Aa. Ha, portakalımı yiyeceğim, yemedim.
Ya hadi.
Neyse, ver bana.
Ve artık ıslak ellerimiz dokunuyor sonra kapanmıyor.
De?
Ya artık ıslak ellerimiz dokunuyor sonra kapanmıyor video.
Evet. Bakalım nereye gidebiliriz? Ee, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Ne şu bu?
<laughs> Ama elmaları çek, bir şey koyacağım. Ama gözlerini kapat bir de. <laughs> Gözleri ben giderken.
Evet mi hayır mı? Ay.
Bekle. Bekle. Ko, kapat. Evet mi? Hayır mı?
Ben evet diyorum. Kara kedi gireceğine aramızda seni şöyle alalım. Otur yakınına.
Güzel. Lan atletin gözüküyor. Hadi sen de sıra ama ben portakallı yiyeceğim. Kara kedili. Ah.
Ay. Bakalım. Ay.
Bir anda böyle koyabilirsin.
Tamam. Hadi başla. Hadi alıyorum şimdi.
Ne koydun be?
Al bakalım. Evet mi? Hayır mı?
Ee, evet. Nereden anladım söyleyeyim mi?
Ver onu ver.
Çünkü terliğimin bir teki yoktu. Aa, aa. <laughs>
Sonra.
Yapma ya. Ne?
Hadi bak. Ay.
Koydun mu?
Evet mi? Hayır mı?
Hayır.
elli kuruş. Ay nerede be? Tamam neyse hadi al sen de.
Şöyle.
Portakal alacağım bir tane. Çok güzel gözüküyor bu.
Bakma.
Koydun mu?
Hayır.
Şu bir tane mandalinimi de buraya koy. Ay mandalin diyorum, portakal.
Ne yapıyorsun?
Ya portakal diyorum sürekli ya, portakal.
Portakal.
Portakal. Elmandan bir tane alabilir miyim?
Al. Evet mi? Hayır mı?
Evet diyorum.
<laughs> Mesela ben de.
Evet arkadaşlar. Ben düşünüyorum şunu ne koysam. Ama bu arada aklın önünde de gözünü kapat. <laughs> Burada bir şey bulamadım. Burada bir şey bulamadım. Ben başka bir yere gideceğim. Evet mi? Hayır mı?
Evet.
Ama, ama ya ben izin vermiyorsun ya.
Ne?
Ben de böyle kaldım ama izin vermiyorsun. Kendim böyle yapıyorsun.
Nasıl? Bir dakika, sen hiç yapmak ist yapmadın ki.
Yapmak istedim. Böyle kaldırabilir miyim dedim. Sen hayır diyor.
Ha, ben şey sandım. Şöyle kaldırabilir miyim anladım. Özür dilerim.
En baştan yapıyoruz böyle.
Hayır. En başta yaparsak o videoyu silmemiz lazım. Sonra sen ne yaparsın?
Tamam al.
<laughs> Neyse hadi bir şey olmaz.
Al.
Ne yapıyorsun sen yaparsın ben yapayım. Bu arada arkadaşlar Damla'nın eşyaları oraya, benim eşyalarım buraya.
Neden benim eşyalarım senin yatağında?
Bilmiyorum. Hadi bakalım ben arabaya gidiyorum. Hadi canım.
Bye.
Başka. Evet mi? Hayır mı?
Ee,
Dım dım kelimizi.
ka şey yapabilir miyim? Ee, ay ne olabilir ki bu? Ee, hayır diyorum. Allah'ım sana şükürler olsun.
Enerji, enerji, aklımda sinerji.
Uy. Uy uy ay ay uy uy. Evet arkadaşlar. Abla dön arkana.
Buldun mu ne koyacağını?
Evet. Sen lavabodayken ben kendim buldum.
Aferin.
Şimdi ben giderken.
Uzun sürdü mü bulman?
Yo.
Damla bulduysa neden gidiyorsun?
Yo hayır, almaya gidiyorum onu.
Ha. Nerede peki?
Ya niye söyleyeyim ya? Allah Allah.
Hadi ya hadi hadi bulalım. Sorsana.
Evet mi hayır mı?
Ama hepsi sanırım hayır diyorum.
Tamam aç bakalım.
<gasps> Evet, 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 evet.
Hayır hayır. Hayır ver onları, ver onları.
E damla bir şey diyorum.
Hala ver.
Sanki, sanki paranın hepsi benim olacaktı da evet deyince.
Al ver onları.
E, arkadaşlar paralar gidiyor ya.
<laughs> iki yüz lira yüz lira.
Aa.
Şimdi elini fotoğraf aldım.
Arkadaşlar gitti ya.
Ne?
Gitti ya paralar. Neyse hadi ben şey yapıyorum, hadi otur. Hadi otur cehenneme.
<laughs>
Bakma.
Ondan parlar, ama ondan sonra parlar turuncuya dönüşür dediğini görürüm ben.
Hmm. Aa, bakma ya. Ne gider.
Anladım.
Ne yapıyorsun be?
Fare.
Salondan bir şey alacağım. Ben ne alacağım? Gel glow. Abla.
Ha.
Geliyor musun?
Evet bakma. Tamam bakma tamam mı? Bekle bakayım gözüküyor mu şey biraz. Tamam açabilirsin.
Neyse şuraya.
Evet. <coughs> Evet mi?
Bacağım acıyor.
Hayır. Hıyar mı?
Bacağımı çok kötü vurdum.
<coughs> Aynen buradaki delikten bakmıyorsun. Otururken duruyorsun zaten. Ama sen bakıyorsun, hile yapıyorsun ya. Yapma o hızlıca uçabilecek bir şey.
Ne?
Yapma o hızlıca uçabilecek bir şey. Evet mi hayır mı?
Evet.
Aç. Hadi sıra bende.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de ablama bir şeyler almaya gidiyorum.
Lan bu senin yanında.
Ha. Dön arkana bakayım.
Claw.
Dön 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 dön.
Chucky. Oh, girl.
Ben şimdi gidiyorum. Ya ne, abla ne yapma öyle ya. Perdeyi ört.
Love. Chucky, Chucky.
Sana canım. Evet ayırma.
Evet diyorum. <gasps> Damla bunu ben... Allah cezanı.
Konfet, konfetileri dökülmüş. Karışmamışsa iyi. Onları bir saat. Bekle, ben onları sonra koyacağım.
Damla koy şimdi şunları.
Bekle. Evet arkadaşlar, biz toparladık. Şimdi sende sıra. Hoppa. Hoppa. Oo, ablam gloss sürüyor. Dın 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 dın.
Ay çok ağır.
Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın.
Arkadaşlar böyle makyaj yaparken çok nadir görürsünüz.
Çünkü ablam hiçbir zaman makyaj yapmaz ama ben süslü püslü olduğum için ben her zaman makyaj yaparım.
Damla'yı anlatamıyoruz. Çocuklara zararlı diyor ama vallahi.
Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Ben de yüzümde yüzümü göstermiyorum ki yüzümü görsünler.
Mük oldu aslında.
Eskiden şöyle şuralarında siyah bir şeyler vardı. İşte onlar benim kıllarımdı. Ben de ağdayla aldım. Pembe ağdayla.
Sen şeyde sevdin galiba.
Dun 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 dun. Mandil, ay portalak yiyeceğim ya.
Arkadaşlar maalesef küçük glossum kırıldığı için böyle sürüyorum artık gloss. Ağzına çok işe yaramamış.
Dun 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 dun. Benim portalak giyişim şaka mı? Hadi ama abla videonun ortasında da gloss sürülür mü ya?
Kız Allah. Lan kutu nerede?
Evet arkadaşlar. Kutuyu oraya koy. Ah. Ben kutu.
Lan.
Ah buradaymış.
Allah.
İçinde başka bir şey kalmış mı?
Aa, baktım ben. Teker teker. Dur. Ay. Arkandan.
Bir de perdeyi de mi?
Perdeyi kafanı çek. Evet. Şuradan siz görebilirsiniz. Ben görüyorum. Sadece çöp alayım. Çöp aldım arkadaşlar. Tamam, ilk başta bunu görünce oradan çıkarmam lazım. Sürecek. Evet geliyorum. Arkandan. Bak bakalım. Kutunun içinde ne var? Ama bunu sallama.
O zaman güzel bir şeydir.
Hadi.
Evet diyorum. Ama bu şu an güzel bir şeydir. Al!
Bunun olacağını biliyorum. Ne yapayım, öyle kalmadı ben nasıl?
Getirmeseydin o zaman, canım çekti şimdi de.
Annem annem annem. Sana bende.
Ağlamıyorum ben. Canım çekmişti.
Başla ben.
Evet arkadaşlar.
Ama canımı değilsin.
Ee,
Hayır, reset mi canım çekecekti ki? Onu kendi yatağın üstüne koy. Ay senin yatağın üstüne koy. Benim yatağım.
Hadi dön arkana.
En sonunda en kötü şeylerimizi puanlayacağız.
Tamam.
Club. Şöyle bla.
Geçerdir.
Hayır.
Ya bak saat dokuzda yine uyumayı düşünmüyorsunuz mu?
Bekle abla, hemen getiriyorum.
Hadi kızlar gidin yatın yatağa hadi.
Tamam. Abla bak. Bunu sallama ama.
Hayır. Ben bunu sevmiyorum zaten.
Hadi.
Neyse bence böyle bir videonun sonuna gelelim artık.
Evet. Böyle bir sonuna, böyle bir videonun sonuna gelmişsin.
Hayır. Öyle istemediğimiz şeyleri falan diyorum.
Kulaklığımı gördün mü ya?
Yok anne. Benim istemediğim bir şey burada yok. Hepsi çok hoşuma gitti. Damla'ya geçelim. Bir de orada şey var. Kalpli kutu var. Damla'nın istemediği şey zaten çok basit. <laughs> Bu. Ama ben Damla'ya hep güzel şeyler getirmişim. Damla bana kötü şeyler getirmiş.
Ben sana kötü şeyler mi getirdim?
Evet. Elma dışında. Ama hepsi çok güzel. Neyse o zaman. Böyle bir Ve evet arkadaşlar, böyle bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bir video. Arkadaşlar, videonun sonuna geldiğimiz.
Bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Koca kocaman bye.
Bye.
Bye.